Ama burada çok rahat yaşıyorsunuz abi. Onun şu memleketin kıymetini bilin. Komşularımızın başlarına geleni gördünüz. Denizlerde nasıl rezil olduklarını, diğer devletlerde nasıl şey olduğunu, bu memleketinin kıymetini bilirseniz İstanbul'u size teslim ettik. Memnun musunuz?
Ben İstanbullu değilim abi.
Memnun. Memnun musun? Memnun.
Gerçek mi?
Gerçek.
O zaman
Memnun olmasan burada böyle konuşamazsın. Halkın gündemini soruyoruz abi.
ben burada yaşamıyorum ama.
Nerede yaşıyorsun abi?
Almanya'da yaşıyorum.
Almanya'da durumlar nasıl abi?
Çok kötü abi.
Çok kötü.
Çok kötü.
E buradaki
Onun için, onun için yerleştim, Mersin'e yerleştim ben.
Mersin'e yerleştin.
Evet.
Almanya'dan Mersin'e geçiş yaptın.
Evet, çocukları da orada okula verdim. Ben şimdi Mersin'de yaşıyorum.
Neden oldu abim? Oradan buraya niye gel? Herkes oraya gitmeye çalışıyor buradan.
İşte yanlış. Hani davulun sesi uzaktan hoş gelir ya kulağa. Almanya, Avrupa'nın sesi sadece kulağa hoş gelir. Ama oraya gidip yaşarsanız zindan gibi abi. Orada kanunu var. Bak kanun var. Bak bunu fark ettim ben. Buraya geldim. Tamam, burada kanun diye işlenmiyor, yapılmıyor. Yani trafikten tut, e, hesaplardan tut, evlerden tut. Erkek sen git Almanya'da sen on bin euro bir havale et. Sana maliye hemen gelip sorguya çeker. Bu on bin euro nereden geldi, nasıl geldi, nereye gitti? Ama burada hiç böyle bir şey yok. Serbest vatandaş hür, hür, hür yaşıyor abi burada. Bir, trafikte her gün ben orada en azından elli euro, yüz euro ceza yerim ben. Parkta, hızda. Burada yok öyle bir şey abi. Burada her şey rahat.
Bizim gençler de ben Avrupa'ya kaçacağım diyor. Orası cennet diyor.
Gitsinler abi. Gitsinler. Ben otuz beş yıl oldu oradayım. İş yerlerim de var. otuz senede işçi çalışıyor. Ben yine de buraya yerleştim.
Oradaki cenneti anlatır mısın abi?
Cenneti mi?
Evet.
Cennet yok orada abi.
Hayır, bizim gençler cennet diye görüyor ya.
Ha.
Size göre de cehennem.
Abi sadece abi orada belki gençler hani Avrupa'dan gelenler arabayla geliyor yani bir para kredi çekiyorlar beş bin euro buraya gelip bir yaşamak için, bir tatil yapmaları için, güzel bir şey yaşamak için onun o herhalde onu düşünüyorlar.
Oradaki
Onun haricinde
Almanya Türkiye'yi nasıl görüyor abi?
abi Almanya biz mesela Türkler olarak biz Türkiye'yi e, çok ileriye gitti. Çok güçlü bir devlet, çok güçlü bir şey. Eski Türkiye'yle böyle karşılaştırırsak çok e, fark var.
Bizim vatandaşlar da eski Türkiye'ye göre çok fakiriz, geçinemiyoruz, açız diyor.
Abi niye abi doksan dokuza dönse, ben doksan sekizde Almanya'dan geldim. Adana'da elhamdülillah az önce de ben diledim, Müslümanız, Allah'a şükürler olsun. Zekatımızı çıkartan vatandaşız. Zekat çıkartacağım. Hocam var orada. Dedim hocam bir zekat vereceğim. Dedi çok kişi var. Adana'ya gittik abi. yirmi otuz kişiye bir zekat verdik. Bir tane hasta vardı. Yani hastası vardı. Aradılar, dedi ki hastamız öldü, vermiyorlar. Niye? Rehin aldılar.
O günü düşünsün vatandaş. Hastanelerin şeylerinde nasıldı? Ondan sonra otobanlarda kazalar, otoban yoktu, yollar. Biz o gavurda, yok gavurda mı diyorlardı Mardin'e giderken. Bir de Toroslardan bu tarafa gelirken abi kazalar çok olurdu. Bugün çok rahat yaşıyorlar abi. Yollar olarak, araba olarak. Tamam, pahalılık var ama tek Türkiye'de değil. Avrupa'da yani ben sana ne diyeyim? Yağ bir euro, bir euro ise şimdi üç buçuğa sabitlendi. Yani bu artık yüzde kaç onu siz bilmeniz lazım. Ha, yüzde üç yüz elli mi oluyor bu? Anlıyor musun? Yani herhangi o gün benim kardeşim arıyor. Abim diyor lahanayı döner yapanlara satıyoruz ya diyor. Abi diyor sekiz on liraya satıyorduk, otuz beş oraya alıyoruz şimdi diyor. otuz beş oraya. Soğanı, domatesi her şey pahalı abi.
Yani sadece burada yok yani.
Yok sadece burada yok. Sakın burada yok yok abi burada var.
Sanki burada varmış gibi bir
Yok değil. Burada gerçekten her şey pahalı. Hayat pahalı. Anlıyor musun? Ama yani yine de devlet çocuk parasıymış.
engelli.
Engellilerin maaşı var. İhtiyarın maaşı var. Emekli maaşı var. Yani bunu yine kurtarıyor. Ama o bir tarafta abi Avrupa'da çalışırsan paran var, çalışmazsan dilenirsin abi. O kadar.
Sağ ol.
Teşekkür ederim. Abi baktı, sana baktı devlet, ben sana söylüyorum. Yok bir dakika bir dakika. Orada Job Center diye bir şey var. Affedersin bakıyor ama şeyde konuşmak istemiyorum. Bir, te, bir tek onu şey yapmıyor size. Onun haricinde abi her termine gelmen lazım. Bir araban varsa, bak bir araba varsa Türkiye'ye erkeksen bir git bakayım sen o, oradan bir para alıyorsan. Anladın? O devlete bakan o devletin kanunlarının şeyin dışına çıkamaz.
Ekstra bir şey alamaz.
Yo yo yani gitse niye gittin? Ya babam hastaydı. Sen bu bilet parası paran var ki gidebiliyorsun.
İşte ekstra bir şey alamaz.
Kesiyorlar. Kesiyorlar. Araban varsa sana ispat etsin senin araban olduğunu kesiyorlar. Hani ama burada çok rahat yaşıyoruz abi. Onun şu memleketin kıymetini bilin. Bak komşularımızın başlarına geleni gördünüz. Denizlerde nasıl rezil olduklarını, diğer devletlerde nasıl şey olduğunu, bu memleketinin kıymetini bilirseniz abi izin vermeyeceksiniz kardeşim. Bugün seçim oldu. Ya seçim oldu herhalde güçle gelmedi. Yo yo güçle gelmedi.
Suriyelilerle geldi.
İsterse isterse kiminle geldiyse adam demokrati.
Suriyelilerle geldi diyorsun da. iki buçuk milyon oy farkı var.
Evet abi.
iki yüz yetmiş bin hani oy kullanıldı.
Ha, Suriyeliler gel.
O e, resmiyette yani gör ki abi sandık altından neler yürütüyorlar.
Evet. Resmiyette oy kullanıldı.
Abi bu millet celladına aşık olmuş. Yani mükahhak onlara her türlü illet.
Peki Kılıçdaroğlu'na oy verdi.
Evet.
on üç seçimdir kaybediyor.
Evet.
Hala koltukta. on dördüncü seçimde yine ben adayım dese yine vereceğim.
Yo, ona vermeyeceğim.
İkisi kaldı, Erdoğan'la Kılıçdaroğlu.
Abi İmamoğlu'ya verdiniz burada.
Artık e, Muharrem İnce diyordu ya abi.
Bir dakika, bir dakika.
Recep Tayyip Erdoğan'ın karşısına kim geçerse ona vereceğim abi.
Kardeş. Kardeş. Ben burada
Çünkü
Kılıçdaroğlu Erdoğan kaldı.
yaşamıyorum.
bu ülke daha e, bundan daha kötü ne hale gelebilir ki yani?
Ya Kılıçdaroğlu'nu olumlu buluyor musun?
Buluyorum abi. Yani ona kötü diyorsunuz, yani Recep Tayyip Erdoğan'a kötü diyorsunuz değil mi?
Yok, kötülemiyorsun.
Ya genellik, çoğunluk.
Kötü değil mi biz?
Ondan kötü daha ne olabilir ki yani? Biz her şeyi görmüşüz zaten, etmişiz. Ekonomik kriz görmüşüz, darbe görmüşüz. Ondan sonra e, en büyük salgınları görmüşüz. Şu an git her yere bir soğan kırk lira değil mi abi?
Peki bu kadar olumsuz şeye rağmen ne, neden bu kadar ayakta durabiliyorsun?
Abi diyorum ya, celladına aşık olmuş artık böyle ne tapıyorlar ya abi, böyle tapıyorlar artık ona.
De ki böyle öyle değil, de, de ki böyle abdi millet oldum böyle olur.
Hani şey diyor ya,
Ben kardeşime soruyorum. İmamoğlu'ndan önce veya daha önce yine buraya İstanbul başkalar yönetiyordu. Büyükşehir Belediyesi. Şu haliç midir nedir? Geçtiğiniz zaman koku, o kokudan geçilmiyordu. Niye C H P veya C H P dediğiniz sizin sevdiğiniz şey niye yapmadı? Veya diyelim ki şimdi İstanbul'u bir dakika, bir dakika niye yapmadı?
Peki daha öncekileri niye yapmadı? Daha öncekiler niye yapmadı? Ha? Öyle suçlamayın, tamam, kimseyi suçlamayın.
Onu soruyorum. Onu yo yo niye yapmadı?
Daha önceleri niye yapmadı?
Bir, bir dakika abi, bir dakika.
Ne haber?
İstanbul'u size teslim ettik. Memnun musunuz?
ben İstanbul'u değilim abi.
Memnun.
Memnun musunuz?
Memnun.
Gerçek mi?
Gerçek.
O zaman
Memnun olmasan burada böyle konuşamazsın. Böyle rahat konuşamazsın ama.
belediyeden diyorum abi ben.
Ben hepsi aynı. Belediye hepsi aynıdır.
Genelde röportajlarımda
Aynıdır. Peki, peki yirmi bir yıldır Türkiye'yi kim yönetiyor?
Biz AK Parti.
Ne yaptınız?
Abi daha ne istiyorsun?
Nas, nas dedin, nas, bakın Allah dediniz, Allah'ın dediğini dışarı attınız, şeytanı dediniz.
Söyle söyle ne istiyorsun? Abi boş ver şimdi dini. Abi bir dakika, dini şimdi karıştırma.
Aa, dine karıştırma.
Karıştırma.
E, niye karıştırıyor o zaman?
Şimdi ne yaptınız diyor. Bir dakika bir dakika ne yaptınız diyorsunuz?
Niye kar nas dedin? Nas dediniz?
Abi abi insan o zaman bunu görmüyorsa kör olması lazım ya.
üç yüz otuz milyar lira nereye gitti? üç yüz otuz milyar dolar bu milletin parası nereye gitti?
Abi Türkiye. Abi bir
Bir dakika. üç yüz otuz milyar dolar nereye gitti yirmi bir senede? Bu millet niye aa yapıyor?